Çekilin çekilin. Konu çok. Biraz önce şey yapan sen miydin?
Yok, o yiyordu.
O küçüğüydü o.
Ula sen de değil mi? Helal olsun lan sana. Küreğiyle alıp vurmasaydı vallahi İbrahim e, meftaydı.
O ayağındaki
Bakıldım hiçbir şey bulamadım, biz de arabaya kaçıyoruz, ne yapalım?
ayağındaki kanlar İbrahim'in kanı mı? <laughs>
Hadi biz de şey çekiyorsun değil mi?
He.
Ee, gel İbrahim gel, sen, senden bir sürü konumuz var. <laughs>
<laughs> Anlatacak çok şey var.
Ya abi ben yaklaşmam ona.
He?
O da yaklaşmam.
Ona yaklaşma, gelsin.
Yo yo sen uzak dur oradan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aslan Bey çiftliğine geldik. Ee, sizlere değişik köpekler göstereceğiz. Değişik olaylar yaşadık. Şu anda biz e, şunu bir çeker misin? Bu gördüğünüz köpek arkadaşlar e, bizim buralarda e, nam saldı. Güzel kurda çöküyor falan diye. E, biz de gelelim sizlere görüntüleyelim dedik. E, gerçekten muazzam bir şekilde kurda çöktüğünü söylüyorlar. Videolarını izledim ama benim e, daha da ilginç, muazzam bir şekilde insana çöktüğünü <laughs> gördüm bugün. <laughs>
Belli ısırdı zaten abi benim de.
Arkadaşlar e, İbrahim kardeşimiz e, zincirine tutarken nasıl sıçradı, sonra döndü falan derken şu belinden şey kaptı. E, şu anda e, hastaneden geldik. E, biz e, biz gene videoya devam tabi.
Dur oğlum dur lan.
Bir şey yapma, bir şey yapma. Dur. Aynen.
Diyeceğim arkadaşlar, bu köpeği e, güzel izleyin çünkü değişik bir köpek. Sağlam bir köpek. Adama da gidiyor. Bizim şeylere çok benzetiyorum.
Bana çok kötü bakıyor valla.
Vallahi ben onu göreceğimi gördüm. Arkadaşlar eğer ki Özkan e, videoyu önceden açmış olsaydı canlı canlı size e, insana nasıl çökül, çöktüğünü görecektik. İbrahim senin kaç köpek oldu?
Beş köpek ısırdı beni bugüne kadar.
Beş köpek ısırdı. Alt, artık alıştı artık arkadaşımız da. Köpeğin ismi ne ya abim?
Cesur.
Cesur.
Bayağı da cesurmuş ama.
Yaklaşma canına da abi bak ben kurban oldum.
Yok deli miyim lan?
<laughs> Ah sen de ufaktan bir tutsa da çeksem şimdi.
Ben kurban oldum.
Deli mi?
E, bir deneyek mi?
Oldu. Vallahi neyse bir...
Adamcılığını ispatlayak bence.
İstiyorsan abi elimi açabilirim adamcı istiyorsan.
Ama şey e, nasıl onu e, kurdu e, zincire böyle bağladılar. E, geçenlerde bahsetmiştim. Araba çarpmıştı. Kanlı kavan oradan geldi değil mi o?
Evet aynen abi orada.
O kurttan bizim buralarda bayağı bir şey köpekler denediler. Zincirde asılı duruyor böyle hareketli halde. Gelip çok güzel bir çek, e, çökme şeyi var. Videosu var. Zaten e, buralarda mala falan on numara gidiyor falan diye.
İbra
Vallahi dört dörtlük ha.
Ha.
İbrahim korkmuş, sana bile yaklaşmıyor. Bak uzakta duruyor.
Yok ben.
<laughs>
Aa zaten bak belimde yarası duruyor bundan. Yeni yedim darbesini.
Şu montun deliğini göstereyim mi?
Göster.
Ya işte bu. Belimi açabilir misin sen abi hafiften?
Ha, şöyle. Yok yok şimdi o ben açayım. Şuradan girdi. Elleme elleme. Eli bile titriyor çünkü ağrı şu, şuradan kaptı.
Her tarafı titriyor, her tarafı bir Allah.
He, şuradan kaptı. Ağrı kesici vurdular şeyler hastanede.
Ama böyle bir bugün bir ilginç bir olay yaşadık. Şimdi
Kahraman da bu arkadaş. Onu da göstererek.
Aha gel oğlum
gel.
Gel gel kaçma gel.
gel oğlum gel.
Gel kardeşim gel.
<laughs>
Şimdi e, eğer ki biz ben yere falan baktım hiçbir şey göremedim.
Kurtaran bu.
Adamı yiyor. E, tabii bir şey göremeyince ben arabaya kaçtım.
Kardeşim de götürelim.
Yapacağımız tek şey oydu. Arabaya kaçtım. Ama bu kardeşim vallahi pehlivan gibi oradan kaptı küre. Kürekten iki tane salladı şeyi köpeğe öyle ayırdı. Helal olsun vallahi. Yani ha vallahi on numara.
Günün kahramanı. Vallahi.
Şimdi e, arkadaşlar burada bu gördüğünüz köpeği ben size küçükken çektim, gösterdim. Bilin bakalım bu ne?
Allah Allah.
Arkadaşlar e, bu e, Karaoğlan'ın oğlu diyorum. Erkek de değil mi bu abi?
Erkek erkek.
Erkek. Karaoğlan'ın oğlu. Küçükken göstermiştim. İki tane kaldı. Diğerlerini sahiplendirdiler.
O videoyu hatırlamaları için kısa bir kesit atarız buraya.
Gördüğünüz gibi kafa yapısına bakın. E, kafa yapısında atılacak bir şey yok. on numara bir yavru. Bunlar evet. Şimdi e, arkadaşlar bu da Karaoğlan'ın şeyi. Aynı bunun eşi. E şimdi arkadaş onu diyor. Bunu da sahiplendireceğim diyor eğer isteyen olursa. E, bize ulaşırsanız yardımcı oluruz. O da Karaoğlan'ın eşi. Anneleri arkadaşlar bu. Fazla yaklaşmayalım et yediği için.
Gel lan.
Çünkü, e, yaz ayında olduğumuz için e, bakımı falan o zamanlar şeydi. Şimdi tam kendine gelmiş. E, bir de yavruydu o zaman. Yavrular vardı. Gel, gel oğlum. Gel kızım gel. Arkadaşlar anneleri de bu yavruların. Gel, gel kızım gel. Şöyle bir çek, yakından çek Özkan biraz. Gel kızım gel, gel.
Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Maskeni göster kızım.
Gel kızım gel. Aha.
Kuyruk şeyindi. Tamam. Yavruların annesi de bu. Şöyle bir çekelim Özkan. Şöyle yandan. Duruşu bile as asil yani. Aferin. Aferin kızım. Aferin oğlum. Ha bak biz korkmadan İbrahim şey köpekleri elliyor.
E, istiyorsan öylesene.
Ya İlbam kendi ettiğini çekiyor ya. Çok uğraşıyor.
Çok uğraşıyor.
Döver, döver bu. Bu var ya bu.
Hadi elle onu. Hadi elle onu. Bak ben darbemi aldım. Ne diyorsan alsın, ben sana sen de.
Gel bir daha şu kahramanı bir daha çek.
Köpekten korkmayan, korkmayan gelsin diyorsun yani.
He gelsin yaklaşsın istiyor. Kim varsa adama çekmez. Kim varsa gelsin buraya.
Gel. Gel oğlum gel.
Ne kadar bunu iyice gidiyor ama.
<laughs> Buraya saklanıyor.
İyi mi?
Bunun şeyini bir soyunu ben bir araştıracağım.
Şeyden geçme abi. Bu Serdar Bozkuş var ya.
Ee,
Onun köpeklerinden geçme. Bilirler zaten Serdar Bozkuş'u.
Serdar Bozkuş zaten bizim köpekleri besliyor o zaman.
O, onlardan geçme abi. Bu onlardan.
Hmm. Bizim köpeklerden besliyor. Yani bizim köpeklere benzetiyor tip olarak. O şey kafa yapısı falan her şey bizimkilere benziyor. Bizimkilerde sakarlık da çıkıyor. Ama güzel. Ben benim için önemli olan on numara kurda çöküşü artı on numara adama çöküşü var.
Aynen. Dört dört.
<laughs> ben, ben onları gördüm. <laughs>
Abi şey nasıl diyeyim ben sana? Çok kere denedim ben bu köpeği götürdük. Vurdu. Bu çevrede bütün köpekleri çöktü, götürdük. Benim de köpeğim var evde. Bir tek bu çöktü burada. Sadece bu çöktü. Bak benim evde de köpek var orada bağlı. Başka köpekler gittik geldi. Onlar kaçtı. Bu, sadece bu geldi çöktü, bu çöktü. Videosu var zaten elimizde.
Yok yok. Köpek asil belli ya. Şimdi o zincirle bir anda e, İbrahim kardeşimiz tuttu. Düşün üzerine sıçradı ısırmaya, zinciri ne yapacak e, köpeğ, yani zincir mesafesinde olsa kaçar kendini kurtarır. Kaçacak kurtaracak bir yerin de yoktu. <laughs>
Kurtaracak yerim kalmadı. Ferhat kurtardı.
Etliğini çekiyor. Etliğini çekiyor.
Dur hele. Düşmanımdan kurtuldum. <laughs> Şimdi sıra bunda. Bu da gider buradan. <laughs> İnci bizi ya.
Şunun şey çekişlerini dişini onun bir çeker mi? Yakından biraz.
Kulağını keserken.
Kulağını keserken. Ha, kulağını keserken.
Doktora götürdüm abi. İki ayda zor iyileştirdi forma.
Kıt günü saydım mı bir şey olmaz ha.
O bizim video çektiğimizde bunun kulağı vardı değil mi?
Vardı.
Ha, şimdi bak şeyi şekli şemalini çıkartan o.
Daha güzel olmuş değil mi?
Ha, tabii canım.
Ha bu da kardeşlerden ha. Var olan.
Ha, bu da Karaoğlan'ın, aynı şekilde bu da oğlu.
Ha.
Gel. Gel oğlum gel. Karabaş. Maşallah.
Ya baksana bakışında yedi önünde yemedi ya.
Ee,
<laughs>
Ne kadar istiyorsan ben yaklaşayım şuralar bak şey olur. Babanıza da saldırıyor.
Ya boş ver, bir daha yaralanın maralanın.
Geldi kurtar murtar rahat dur hele.
Ha.
Şerman boğazını abi bahsediyor.
İbo sen nasıl boğayamadın o iti?
Mehmet abi.
Hiç belli olmaz ya.
Böyle.
Ne dedi?
Normalde boğardın ama sen boğamamışsın.
Fıytay mıytay da bir yerimizi yıtay.
Ha aynen aynen ha.
Yayını iptal.
<laughs> Onun dediği gibi pıyttar pıyttar da bir yerimizi yırtarız.
Cesur gel. Gel.
İbrahim'inkini yırttı.
E ne yapıyor biraz?
Bak hele, o köpek
Ha işte
Onu böyle
sana
bak ite sormuşlar işte böyle yapıyor.
atıyor işte.
<laughs> Uslanmamış ya.
vallahi billahi var ya, şimdi Mustafa işte şey yaparsa <laughs> şimdi gelip de ısırırsa.
Vallahi bu gerçekten büyük tehlike ha o öyle basit bir şey değil. Şuradan tutsa dalağını malağını çıkarır Allah korusun senin şeyin de.
Allah korusun.
Vallahi söküyordu zaten.
He.
Montumu da söküyor.
Özellikle
Sırttan tutmuş bak. Biraz yakından tutsa şuradan geçirir de alırdı.
Karın boşuna dalıyor hep ha. <laughs> Onu diyeyim ben sana.
Kardeş olmasa, ihtiyar olmasa ben öldürdüydüm.
O zaman ona ne borçlusun bir tane geç borçlusun artık hayatını kurtardın oğlum bana.
Sen borçlusun mahkemeye mi gireceksin? Çekti mahkemeye çöktü diye.
Berat gördü bir tane geçi borçlu sana.
Eee borçlu borçlu.
Bak hele onun kamerası var değil mi? Videosu var onun.
ah.
Yok yok çökmedi.
Daha başlamamıştık o zaman.
Ya nasıl başlanmaz dayı ya? Ya bu şapşalın dengi buna bak.
Ya ben bununla
Ya
Bunlar bak hele bunlar ne, ne zaman olacağı bellisiz.
oynuyor sandım önce.
Her zaman bir kayıtlı olacağım bunlar.
bu, bu kamera şey, bunu görür görmez kamera açtı.
Evet, İbo gördü kamera kayıtlı.
Ben İbrahim'in sesini duydum, oynuyor sandım. Çıkarayım derken baktım kapmış. <laughs>
Köpek burada kendi böyle yapıyor, tamam mı? Oynuyor mu acaba dedim. Baktım ciddi ciddi köpek ısırıyor bu sefer. Yanına döndü. <laughs> Oradan kaldı.
Bir kere vurdum elimi yumruk. Gitmedi. Böyle durmasam zaten burada olurdu. Yoksa suratım atılır diye korktum çünkü çarpar diye.
Arkanı döndü iyi tuttu yani.
Arkadaşlar bizden e, bugün de bu kadar. Gerçekten e, tekrardan geçmiş olsun diyorum kardeşim.
Sağ olasın abi.
E, bizim için de gerçekten e, köpeğe ısıttırdı kendini. E, he, Allah razı olsun kendisinden.
O kadar cesur. <laughs>
Bizi seviyormuş demek ki. E, gerçekten e, ısıran köpek e, e, bayağı bir e, isim yapmıştı.
Olur abi şansımız da böyle.
Biz onu sizlerle görüntüleyelim dedik. Güzel bir köpek gerçekten. Ama e, ad, bu kadar adamcıl olduğunu bilmiyorduk. Onu da öğrenmiş olduk. E, köpek dedin koruyacak yerini. Ama İbrahim kardeşimizi ısırması kötü oldu. Ama gereken her türlü şeyler, önlemler aldık, tedavisi yapıldı.
Aynen.
Ama e, ilginç bir gün geçti.
Ya ben alışkanım.
E, Karaoğlan e, oğul çocukları bayağı büyümüşler. Onları göstermiş olduk. Bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.